Dostlarım hoş geldiniz. Bugün size muhteşem bir filmle geldim. Filmin içinde ne ararsanız var. Fantastik, macera, bilim kurgu, aşk hepsini kapsıyor. Ve filmimizin ismi Love and Monsters. Yani Aşk ve Canavarlar. Filmde dünyaya çarpmak üzere olan bir meteor var ve insanlık bu meteoru durdurmak için tüm nükleer füzelerini o meteora atıyor. Nükleer füzeler meteoru durdurmayı başarıyor. Tabi insanlık seviniyor. Meteor durdu çünkü. Aslında onlar için kıyamet yeni başlıyor. Çünkü attıkları kimyasal silahların hepsi yeryüzüne geri düşüyor ve böcekler orantısız bir şekilde büyümeye başlıyor. İnsanlık bu böceklerle baş edemiyor ve yer altı sığınağı dedikleri bir yere giriyorlar. Hepsi beşerli onarlı koloniler halinde yer altında yaşıyorlar. Ve bu olayların hepsi yaşandıktan sonra başrolümüzün hikayesi başlıyor. Başrolümüz bir grupla yaşıyor ve gruptaki herkes çift. Sadece başrolümüz sap. Ve ayrıca başrolümüz çok korkak biri. Grupta pek bir işe yaradığı da söylenemez. Sadece yemek falan yapıyor öyle işte, ayak işleri falan filan. Başrolümüzün önceki hayatından kalan bir sevgilisi var. Ve eski sevgilisinin kolonisini bulmak için dışarı çıkmak istiyor. Tabi gruptaki herkes şok. Çünkü başrolümüz korkan teki. Neyse gel zaman git zaman başrolümüz dışarı çıkıyor ve maceraya atılıyor. Film başrolümüzün başından geçen olayları bir bir anlatıyor. Devamını spoiler olmasın diye söylemeyeceğim. Artık bir zahmet filmi açıp bakın yani. Dostlarım abone olursanız sevinirim. Çünkü artık para kazanmam lazım. Unutmayın, YouTube para için vardır. Görüşmek üzere.